Maalesef çağımızın en kötü hastalıklarından biri de sigara alışkanlığı. Sigaranın vücudumuza hiçbir faydası yok ama zararları oldukça fazla. Bu videomuzda sigaranın zararlarından ve bıraktıktan sonra vücudumuzda nelerin değişmeye başladığından, nasıl daha sağlıklı hale geldiğimizden bahsedeceğiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evet, sigara bir kanser üreticisidir. Dünya Sağlık Teşkilatı'nın yayınladığı son rapora göre dünya genelinde bütün ölümlerin, yani sekiz milyon iki yüz bin kişinin kanserden ileri geldiği belirtiliyor. Sigara, akciğer başta olmak üzere gırtlak, ağız, dil, mide, on iki parmak, ince ve kalın bağırsak, karaciğer, cilt, meme, rahim ve prostat kanserlerinin, göz ve beyin tümörlerinin çoğunlukla temeldeki sebepler olarak anlatılır. Günde bir paket sigara içen birinin içmeyene göre akciğer kanserine yakalanma ihtimali yirmi kat daha fazladır. Evet, tam yirmi kat. Maalesef dünyada sigara kullanım oranı oldukça fazla. Çok küçük yaşlardaki bireylerin bile sigara kullandığı görülmekte. Sigara kullanımının en aza indirilmesi için çocukların ve yetişkinlerin bilinçlendirilmesi önem arz ediyor. Bu sayede sigaranın zararlarından koruyabilirsiniz çocukları. Sigarayı bıraktıktan sonra vücudumuza ne gibi etkileri var? Birazdan bundan bahsedeceğiz. Ama ondan önce sigaranın en büyük zararı bakın ne? Sigaranın zararları anne karnında başlar. Annenin sigara kullanmasıyla bebeğin sigaraya maruz kalması bebekte zeka geriliğine neden olur. Solunum sistemi hastalıklarına sebep olur. Bunlar neler? Zatürre, bronşit, astım gibi. Koah hastalığına yakalanma riskiniz çok fazladır. Kanser türlerinden en çok rastlanan akciğer kanserinin nedeni sigara kullanımıdır. Kalp ve damar hastalıklarına yol açar. Damar tıkanıklığı sigaranın verdiği zararlar arasında en büyük yeri alır. Cilt kanseri, dudak kanseri, gırtlak kanseri gibi birçok kanser hastalığına neden olur. Sindirim sistemi hastalıklarına yol açar. Dişte sararmalar, diş eti hastalıkları, diş çürükleri, diş kaybı ve ağız kokusuna sebep olur. Cansız, soluk ve pürüzlü bir cilt görünümüne neden olur. Tırnaklarda güçsüzlük ve sararmalara yol açar. Kötü koku oluşumuna neden olur, bu yüzden yakın çevre tarafından hoş karşılanmazsınız. İştahı azaltır, sigara içen bireylerin vücut ağırlıkları azalır. Damar tıkanıklığı erken dönemde tespit edilip tedavi edilmediğinde uzuvların kesilmesi gerekebilir. Beyin hücrelerinin ölümüne yol açar. Unutkanlığa ve zamanla demans ya da Alzheimer gibi hafıza problemlerine yol açar. Koku alma duyusu azalır. Menopozun erken başlamasına yol açar. Kısırlığa yol açar. Göz hastalıklarına ve hatta körlüğe bile sebep olur.
Sigarayı bırakma evresinde vücutta meydana gelen değişiklikler nelerdir? yirmi dakika sonra kan basıncı ve nabız normale döner, el ve ayak dolaşımı düzelir. sekiz saat sonra kan oksijen düzeyi normale döner, kalp krizi geçirme riski azalır. yirmi dört saat sonra vücut karbon monoksitten arınır. kırk sekiz saat sonra kandaki nikotin düzeyi azalır, tat ve koku duyusu artar. Peptik ülserli hastaların tedaviye verdikleri cevap artar. yetmiş iki saat sonra hava yollarının gevşemesi sonucu nefes alıp verme rahatlar. iki ila on iki hafta sonra tüm vücutta dolaşım düzelir, solunum yolu enfeksiyonlarına yakalanma riski azalır. üç ila dokuz ay sonra öksürük, kısa aralıklarla nefes alıp verme ve hırıltılı ve ıslık sesli soluk alıp verme gibi solunum yolu problemleri düzelir. on iki ay sonra koroner kalp hastalığı riski yarı yarıya azalır. on iki ila otuz altı ay sonra mesane kanseri riski yüzde elli azalır. beş yıl sonra kalp krizi geçirme riski, yemek borusu ve ağız boşluğu kanserleri riski yüzde elli azalır. on ila on beş yıl sonra kalp krizi geçirme riski hiç içmeyenlerle aynı seviyeye iner. Akciğer kanseri riski sigara içenlere göre yüzde elli oranında azalır. Ve şimdi gelin bunları detaylandıralım. yirmi dakika sonra vücudunuzda neler olmaya başlar, on sekiz yıl sonra nelerle karşılaşırsınız? Bunları sizlere aşama aşama vereceğiz. yirmi dakika sonra nabız ve kan basıncı değişir. Son sigaranızdan yarım saat içinde kalp atış hızınız ve kan basıncınız normal seviyelere düşer. Bu sizin için iyidir. Çünkü yüksek tansiyon sıklıkla semptomu olmayan tehlikeli etkileri nedeniyle sessiz katil olarak bilinir. Yüksek tansiyon kalp krizine, felce, görme kaybına yol açar. Diğer yandan nabız yüksekliği de kalbinizde sorunlara neden olurken yorgunluk, baş dönmesi, göğüs ağrısı ve solunum problemlerine neden olur. on iki saat sonra karbon monoksit. Sigara içtiğinizde kanınızdaki sigara içmeyen bir kişinin üç ila on beş kat daha fazla zehirli kimyasal vardır. Daha yüksek seviyelerde baş ağrısı, daha hızlı nabız, baş dönmesi veya bulantı olabilir. Bu seviye siz sigarayı bıraktıktan bir gün sonra normalden daha düşük bir seviyeye düşer. Karbon monoksit oranının düşmesi kırmızı kan hücrelerinizde kalbiniz, beyniniz ve diğer organlarınız için ihtiyacınız olan daha fazla oksijene yol açar. yirmi dört saat sonra kalp kriz riski azalır. Sigara içmek kalp krizinin en önemli nedenidir. Kalp krizi geçirme riskiniz sigarayı bıraktıktan bir gün sonra düşüyor ve bundan sonra düşmeye devam ediyor. Zaten bir kalp krizi geçirip sigarayı bıraktıysanız bir tane daha yaşama riskiniz yüzde elli oranında azalmış demektir.
kırk sekiz saat sonra koku ve tat duygusu. Sigara dumanındaki toksinler tat ve koku duyularınıza yardımcı olan hücreleri öldürür. Neyse ki sigara içmeyi bıraktığınızda bu hücrelerin hızlı bir şekilde büyüdüğü görülüyor. yetmiş iki saat sonra bronş tüpleri. Sigara dumanı havanın ciğerlerinize girip çıktığı bu yolları iltihaplandırır. Nefes almayı zorlaştırır. Ancak siz sigarayı bıraktıktan sadece yetmiş iki saat sonra bu tüpler gevşemeye ve iyileşmeye başlar. Enerjinizde de bir artış olduğunu fark edersiniz. iki ila on iki hafta kan dolaşımı. Kan dolaşımınız neredeyse hemen gelişmeye başlar. Ancak birkaç hafta veya daha uzun bir sürenin ardından daha da büyük gelişmeler olduğunu fark edebilirsiniz. İyi kan dolaşımı daha sağlıklı kan basıncı, nabız ve kan oksijen seviyeleriyle bağlantılıdır. bir ila dokuz ay akciğer fonksiyonu. Bu dönem gerçekten daha fazla enerjiniz olduğunu hissetmeye başlayabileceğiniz bir yer. Daha az öksürmeye ve daha iyi nefes almaya başlayacaksınız. Akciğerinizdeki silya denilen minik kıllar tekrar uzamaya başlar. Bunlar ciğerlerinizi temizlemenize ve enfeksiyonu azaltmanıza yardımcı olur. Akciğer fonksiyonunuz yüzde on kadar yükselebilir. Bir yıl sonra kalp sağlığı. Hem kalp sa- hem kalp hastalığı hem de kalp krizi riski sigara içenlere oranla yarı yarıya düşer. Yapabileceğiniz hiçbir şeyin kalp sağlığı üzerinde böylesine dramatik etkisi yoktur. iki ila beş yıl kanser. Sigara içmek bazı kanserler için riskinizi artırır. Bıraktığınız zaman risklerinizi tekrar düşürmeye yardımcı olabilirsiniz. beş yıl sonra ağız, boğaz, yemek borusu ve mesane kanseri riskiniz sigara içtiğiniz zamanın yarısı kadar olacaktır. Rahim ağzı kanseri riskiniz sigara içmeyenlere göre düşecektir. beş yıl sonra inme. Sigara içmek felce yol açabilecek kan pıhtılarının oluşumunu hızlandırır. Ancak bıraktıktan en az beş yıl sonra inme riskiniz sigara içmeyen biriyle aynı olabilir. on yıl sonra akciğer kanseri. Akciğer kanser riskinizi sigara içen bir kişinin yarısı kadar düşürmek bu kadar zaman alıyor. Bu zamanda gırtlak ve pankreas kanseri riskiniz de düşecektir. on beş yıl sonra kalp hastalığı. Sigara içmenin neden olduğu hasarı tersine çevirmek için çok şey yaptınız. Hem kalp hastalığı hem de kalp kriz riskiniz artık hiç sigara içmeyen biriyle aynı. Bakınız, on beş yıl sonra ancak aynı aşamaya gelebiliyorsunuz. Sigaranın zararları oldukça fazla.
Sigara içmek için hiçbir sebebiniz yok ama sigara içiyorsanız bırakmak için oldukça fazla sebebiniz var. Bu videomuzdan sonra sigarayı bırakmak isteyeceksiniz. Peki sigarayı bırakamıyorum, ne yapmam gerekir diyenler için onlara cevap olması açısından şu önerilerimiz olacak. Nikotinsiz ilk günü önceden belirlemek ve kendinize söz vermek, sigarayı bırakmak için ilk adımı atmanızı kolaylaştıracaktır. Size sigara içmeyi hatırlatan her şeyden uzak durarak bir adım daha ilerleyebilirsiniz. Dikkatinizi dağıtacak yeni ve eğlenceli uğraşlar ve hobiler bu konuda size yardımcı olacaktır. Lezzetli içecekler yoksunluk belirtilerini azaltmada size yardım edecektir. Sabrınız için kendinizi ödüllendirmek adımlarınızı sıklaştırabilir. Spor yapmak mutluluk hormonu salgılayarak size güç verecektir. Sağlıklı ve lezzetli içeriğe sahip bir diyetle kendinizi şımartarak stresten uzaklaşabilirsiniz. Yoksunluk belirtilerini sağlık ve özgürlüğe açılan bir kapı gibi gören pozitif bakış açısı ilerlemenizde anahtar rol oynayacaktır. Akupunktur gibi alternatif tıp metotlarıyla işinizi kolaylaştırabilirsiniz. İlaç tedavisi. Bazı insanlar bağımlılığın yanı sıra genetik olarak da yatkın oldukları için sigarayı daha zor bırakır. İlaç beyindeki içme isteğini azaltır. Bu ilaçlar sigarayı bırakmakta zorlanan kişilerde kullanılabilir. Lütfen başkalarının da yararlanabilmesi için videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.